Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzdan herkese merhaba. Bugün de korsan arkadaşlarımızla beraber değişik bir bölgeye geldik. Burada da araştırmalar yapacağız şimdi inşallah. Korsan arkadaşımız hemen göstersin şuraları. Şuralarda bir çalışma olmuş. Hemen.
Burayı sökmüşler.
Evet, buralarda bir çalışma yapmışlar. Daha önce. Şöyle hemen şurada var bir çalışma. Evet, şuralarda da yapmışlar çalışma.
Biz bir alan tarama tutalım.
Sen bir alan tarama tut buraya aynen.
Şeyimize devam edelim. Araştırmalarımızı.
Evet, bir de biz bakalım bakalım yani.
Yani kısmet nasipse işin burada biz de ona bakalım.
Şurada iki üç yerde bir çalışma olmuş ama korsan korsan kardeşimiz kaldı.
Belki tebrikler. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle abone olmanızı rica ediyorum. İzledikten sonra da beğen tuşuna basıp beğenirseniz çok memnun oluruz. Ve dediğimiz gibi Kartallar Alan Tarama firmasıyla yolumuza devam.
Evet.
Etrafında bir tur döndükten sonra bize yolumuz burada ufak bir sinyal verdi bak burada altta oymaların.
Buradan verdi ufak sinyali. Burada değişik işaretler var. Oo.
Çok süper bir sinyal buradan.
Maşallah, oradan güzel sinyal verdi.
Kanahan diyorlar kendileri bak. Ben o yüzden başın üzerine elimi koydum. Sabit şekilde tuttum. Hiçbir benlik bir şey yok. Bir de boşluğunu bakalım yani şimdi boşluk var mı yok mu ona göre çalışmamızı. İçinden tüpümüzü aldık.
Bir de şuraya bir daha bak bakarsın şey.
Tabii boşluğu da bakacağız.
Şurada da bir sinyal verdi.
Şimdi bildiğiniz gibi bu kartallar alan taramanın tüpü alınca boşluğa döndüğü için herhangi altta bir boşluk yok. Dönme şeyi yok. Şurada ufak bir alan tarama bize bir şey yapmıştı. Bir de oraya bakalım. Yok, burada boşluk var mı?
Bakalım bir.
Boşluk burada da yok arkadaşlar.
Ama burada bir sinyal de verdi yani, değil mi?
Ya burada ufak bir değerli bir dönüş yaptı ama şurası çok güzel döndü.
Bir daha bak değerli de şuraya. Madem taktıysan şeyini.
Burada D M T ufak bir şey veriyor ama şuradaki verdiğini vermiyor.
Evet. Evet.
Adeta bir yel değirmeni gibi. Evet, ben dedektörle bir de bakalım arkadaşlar.
Bir de dedektör hazırsa bir de dedektörle bakalım. Burada da nasıl bir sinyal verdi? Görüyorsunuz burada da bir sinyal verdi ama burası da böyle bir yer. Önce şeyini bir ayarla. Buradan. Tamam herhalde. Oldu. Tamam şey ötüyse. Gezdir bakayım. Şuraları da gezdir.
Zaten şurayı da çeker misin bak bak. Bak buradaki işarete bak, kırmışlar zaten burayı.
Burada bir çalışma olmuş zaten.
Burada bir çalışma olmuş.
Evet, burada bir çalışma olmuş.
Burayı bir de biz
Sanki şurada da bir çalışma olmuş gibi. Buranın altında da bir çalışma olmuş gibi.
sinyali buradan aldık. Ama bir de bak şuradaki şeyi de
Buralarda biraz bir çalışma olmuş. Sen ee, şey pointer'a mı geleceksin?
ben şuna bir gezeyim. Şey olmasın, sıkıntı olmasın.
Pointer'dan bir alan bir şey yok. Zaten pointer arkadaşlar bildiğiniz gibi on beş yirmi santim arasını aldığı için yani burası da gerçekten mükemmel bir bölge. Bak altta bir tane ırmak var.
Evet, aşağıda.
Muhtemelen burası zaten kaleymiş. Çünkü üstteki yapı şeyinden hakim depo olduğu için. O yüzden
Evet, korsan arkadaşımız hazırsa
okudun sen değil mi? Yani oku.
okudum okudum sıkıntı yok. Okuyorum yani.
Oku şey olmayalım yani.
Yok. Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Biraz bayağı bir zor yere benziyor.
Evet hocam. Ama bize zorluk.
Bayağı yoruldun herhalde.
Yoruldum hocam. Sen okumaya devam et.
Lay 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 lom diyorsun he.
Hı.
Uzaklarda bir sevdam var diyorsun. Ah bu sevdalık. Hocam aşk yarası nedir bilir misin?
Bilirim ben. Hak aşkından anlarım. Başka aşktan anlamam.
Hepimiz hak yolundayız ya.
Bizim pointer'ımız.
Komplesi koydu ya. Bir şey mi öttü? Ha.
Oo hocam bak bak.
Aa. Hacı neredeymiş öyle ya?
Ama baksana söktüğümüz taşı üzerindeki hocam.
Ay maşallah. Onu çıkar hele şunu. Elim şey, eldiven yok elimde.
Şuna bak hocam ya. Bu ne böyle? Başka bir şey var mı?
Hacı bu altın ha.
Bu altın hocam. Bak burada güneş fosili var.
İnşallah altındır. Altın.
Aynen.
Altın altın olsun. Dur bakalım. Aa.
Oo, mal burada hocam, mal burada mal. Bak şuna bak.
Getir şunu bakayım.
Hocam bu ne böyle ya? Hocam başka bir şey var mı buralarda?
Aç şunu. Bak bak.
Müjdesi olabilir bak bu malzemenin.
Müjdesi olabilir çünkü tapınak kilise malzemesi olabilir bunlar bak. Çünkü harç aynı şekilde.
Zaten bu burası da burası da uygun.
Çünkü üstü kale gibi kilise şeye de uygun.
Çok uygun böyle şeye.
Yalçın kayalık.
Açılıyor mu ağzı? Neymiş şunu salla bakayım az. Ha. Açabiliyor musun?
Oo hocam şuna bak şuna.
Ne parasıymış bunlar hiç?
Şuna bak hocam ya.
Hacı bu süs eşyası gibi bir şey. İçindeki paralara bakalım mı? Gümüş mü ne onlar?
Sikke bunlar hocam ya.
Hmm. Hangi döneme ait?
Roma mı yoksa mı? Hangi döneme ait bu kadarını?
Tamam, onu gösteririz bakarız ya.
Ama bak şuna bak. Yunan parası da olabilir bak şu. Çünkü bu bölgelerde zaten Yunan çok yaşadığına göre.
Bu kilise malzemesi kesin.
Ama şu bunlar kilise malzemesi hocam. İçine koymuş adam güzel bir şekilde. Aynı şekilde.
Süs gibi bir şey. Aynen, çok güzel. Şu üzerindeki resmin üzerine açılacak.
Üzerinde.
Hmm. Evet, orada bir heykel gibi bir şey var.
Bununla bu uyumlu zaten.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Korsan Definecilere abone olmayı unutmayalım. Daha güzel videoları izlemek için bir sonraki videoyu bekleyiniz. İzledikten sonra bize like atmayı da unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı. Her abone bizim için bir destektir. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Hocam sen ne diyorsun?
Ben de bugün de emeğimizin karşılığını aldık. Allah'a şükürler olsun. Gerçekten değdi yani. Herkese teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Sağ olun.